Taç atışını kullandı Kadir. Hamza. Kadir'e Burak Süleyman topuk pası şık. Sinan Pekdemek. Sinan önünü aldı Sinan. Karşı karşıya Sinan top ağlarda. Sinan Pekdemek gol attı. Kocaelispor dakikalar 30'u gösterirken golü buldu. Gol geldi. Bir anda gelişen atakta Sinan Pekdemek ceza alanı içinde. Karşı karşıya pozisyonda topu ağlarla buluşturdu. Kocaelispor dakikalar 30'u gösterir. Hasan. Şimdi Kocaelispor topu kazandı. Çok tehlikeli geliyor Kocaelispor. Hamza. Hamza. Hamza ilerliyor. Hamza karşı karşıya pasını aktardı. Ali Keten. Ali Keten gol geldi. Kocaelispor farkı 2'ye çıkarttı. Gol Ali Keten. Müthiş bir kontra ataktan Kocaelispor farkı 2'ye çıkartıyor. Dakikalar 78.